Martılar ağlardı çöplüklerde biz seninle gülüşürdük Martılar ağlardı çöplüklerde biz seninle gülüşürdük Şehirlere bombalar yağardı her gece biz durmadan sevişirdik Şehirlere bombalar yağardı her gece Biz durmadan sevişirdik Acımasız olma şimdi bu kadar Dün gibi dün gibi çekip de gitme Bırak da dolanayım ayaklarına Kum gibi kum gibi ezip de gitme Acımasız alma şimdi bu kadar Dün gibi dün gibi çekip de gitme Bırak da dolanayım ayaklarına Kum gibi kum gibi ezip de gitme Sonbahar damlardı damlarımıza biz seninle sararırdık. Sonbahar damlardı damlarımıza biz seninle sararırdık. Aydınlansın diye şu kirli yüzler biz durmadan savaşırdık. Aydınlansın diye şu kirli yüzler Biz durmadan savaşırdık Acımasız olma şimdi bu kadar Dün gibi dün gibi çekip de gitme Bırak da dolanayım ayaklarına Kum gibi kum gibi ezip de gitme Acımasız alma şimdi bu kadar Dün gibi dün gibi çekip de gitme Bırak da dolanayım ayaklarına Kum gibi Kum gibi Ezip de gitme